İsmail abi, İsmail abi, sakalları çıkmış abi diyor. Yaşamak için orospu rolü yapmak zorundayım bu ülkede. Siz ahlaksızsanız ben ne yapayım? Ben de bunu paraya çeviririm tabii. Benim gerçek ismim Nedim Uzun. Ama herkes beni arsız ve gamsız kadın Madam Marika olarak tanıyor. Ailem her zaman ben eşcinsel olduğum için ailem işte deşifre etmemi istemiyor onlar. Sen diyorlar ne bok yersen ye ama nereli olduğunu, kaç kardeş olduğunu, ananın adını, babanın adını bizleri diyorlar söyleme diyorlar. Onlar da onlara göre bir şey yani bir korunma mekanizması. Biliyorsun eşcinselliğin genetik olduğu da kanıtlandı ya. Şimdi diyorlar akrabamız olduğunu öğrenirlerse çoluktan çocuktan bir tane eşcinsel çıkar, lezbiyen çıkar. Bize bulurlar hatayı diye. Sokakta şarkı söylüyorum diyelim, herkes memnun. Turistler memnun. Arap turistler bayılıyorlar. 2-3 tane geri zekalı geliyor bak böyle yapıyor bana. İsmail abi, İsmail abi, sakalları çıkmış abi diyor. Ben de diyorum ki ah bebeğim gel ablanı bir tıraş et. Öbür öküz geliyor. İsmail abi, İsmail abi, karın seni affet, evine dön. Ben de diyorum ki bebeğim, yavrum diyorum ben senin abin değilim. Ben senin babanım diyorum. Git bir anana sor. Babamı gördüm anne diye. Tabii onlar benimle dalga geçmek isterken ben onlarla dalga geçiyorum. Ben cinsel kimliğimden memnunum. İnsanlar kimisi biliyorsunuz biseksüel, kimisi heteroseksüel, kimisi aseksüel, kimisi lezbiyen. Yani artık insanların bunları aşması lazım. Biliyorsunuz erkekler kadın oluyor, kadınlar erkek oluyor ama ben cinsel kimliğimden memnun bir insanım. Milyar verseler baba yadigarımı kestirmem, kestirmem bebeğim. Vallahi hayat her zaman insanın hayatının güzel geçip kötü geçmesi kendine bağlıdır diyorum. Biraz böyle hayatı ciddiye almayacaksın. Çünkü hayat şöyle ciddi bir baktığınız zaman hayat yaşanılır gibi değil. Cinayetler, tecavüzler, hastalıklar, sapıklar, şunlar bunlar ama benim gibi hayata pembe bakarsanız hayattan zevk alırsınız. Bir bardak çay içip hayattan zevk alabiliyorsanız niye mutlusunuz? Ama gidip Ibiza'da tatil yapıp da beyninizde bin bir tane soru varsa, bin bir tane huzursuzluk varsa bu mutluluk değildir. Yani parayla, şunla bununla insan mutlu olamaz. İnsanın mutlu olması kendi elindedir. Meditasyon yapacaksınız. Bugün çok güzel bir gün. Ben çok iyiyim. Ben çok sağlıklıyım. Yoksa benim başıma gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi. Ama gene de yıkılmadım, ayaktayım. Bakın İngilizce öğretmenliğinden, kolej hocalığından, sokak sanatçılığından şu anda Ataşehir Cevriye'nin asolisti oldum. Ataşehir Cevriye yıkılıyor.
Yani bu rezil ne kadar ruh hastası ibne varsa hepsi YouTuber oldu. Ben en başta da benim yani. Bak ben kendimi de katıyorum. Ona namuslu bir şey koyuyorum, tıklamıyorsunuz. Ankara'nın dikmeni evir çevir sik beni diyorum. 3 milyon. 3 milyon kişi tıklıyor. Siz ahlaksızsanız ben ne yapayım? Ben de bunu paraya çeviririm tabii. Çünkü sanattan anlamıyorsunuz. Doğru videolardan nerede rezillik var? Onları seyrediyorsunuz. Yani ben sırf bu Madam Marika, azgın, erkek delisi kadın karakterini YouTube'dan para aldığım için oynuyorum. Yani ben bakın dönme değilim, travesti değilim. Crossdresser yani eşcinsel bir erkek olarak huysuz virjin gibi kadın kılığına girip sokaklarda şov yapıyorum. Ondan sonra programlara gidiyorum, şov yapıyorum ama alnımın teriyle, benim zengin bir babam yok Selin Ciğerci gibi. Benim ondan sonra zengin arkadaşlarım yok. Buradan bu eşcinseller çok bencildir. Sokakta ben şarkı söyler, önümden geçiyorlar da Murat Övüç şu bu, burnunu büküp geçiyordu ben sokaktayken. Hani siz LGBT iyiydiniz, hani siz birbirinize yardım etmeniz gereken, niye böyle birbirinize hava yapıyorsunuz, civa yapıyorsunuz? Onun için ben buradan Türkiye'deki eşcinsellere bir tükürmek istiyorum. Reziller. Bir Avrupa'daki, Amerika'daki eşcinsellere bir bakın. Yardım nerede? Avrupa'dan, Amerika'dan yardım geliyor. LGBT derneklerinde bunlar var, yiyorlar. Yiyorlar. Ben sokaklarda şarkı söylerken, ben hayatım o kadar zorken neredeydiniz? Cehennemin dibinde miydiniz? Sonra da Madam Marika'yı eleştirirler. Ama şu anda ben bir kabare starı oldum ve Türkiye'deki eşcinseli lanetliyorum. Hepinize. Selin Ciğercisi'nden, Murat Övücü'nden, Kerimcan Durmaz'ından, Madam Marika'sından hepsi bunların kötü örnektir. Ben de kötü örneğim, kabul ediyorum ama ben hayat mücadelesi veriyorum. Beni maaşa bağlayın 3000 lira, Madam Marika'yı pakete koyarım, kutuya koyarım. Madam Marika diye bir şahsiyet olmaz. Ama yaşamak için orospu rolü yapmak zorundayım bu ülkede. Orospuysan rahatsın ama namusluysan maalesef. Maalesef bir daha tükürüyorum. <laughs>